Hı hı.
Dur kızım dur. Vallahi bir şey yapmayacağım. Senin yavrularını getireceğiz.
Hadi yavrularını ver bize.
Ya biraz salla başı döner kusar zaten.
<laughs> Parmak atacak. <laughs> Aha, aha, gördün mü aşkım?
Aha çıkıyor lan.
Dur dur.
Ay! O ne?
Vallahi balık.
Oha kaç tane çıktı?
Daha çıkıyor.
Niye böyle zorlandı? Vermek mi istemedi yavruları da?
Gelecek gelecek. Oha kaç tane var lan?
20 tane var rahat şu anda.
Bir dinlensin.
Kız mı lan bu? <laughs>
Var.
Yok.
Yok mu?
Hayır.
Oğlum yerse şimdi geri bunları.
Yemez yemez. Çok mu küçük yaptık ya acaba? Normal mi?
Normal normal bence.
Bence de normal. Bir tane ölü var. Yok ölü değilmiş bu.
O birazdan canlanır.
Ay, şunlara bak.
2, 4, 6, 8, 10. Oha sayılmaz ki.
Sayacağız şimdi bunu.
Şöyleyken durdurayım da sayalım mı?
4, 5, 6, 7.